Sayın seyirciler, Tunceli ve Niğde'de AKP il ve ilçe teşkilatları istifa etti. İstifa edenlerin toplam sayısı 396. 5 Ağustos'ta da Ordu Merkez İlçe Başkanı yönetim kurulu üyeleriyle birlikte görevinden istifa etmişti.
Tunceli'de AKP İl Başkanlığı ve beraberinde 7 ilçe teşkilatı görevinden istifa etti. İstifayı İl Başkanı Veli Suroğlu doğruladı. İstifa eden ilçeler arasında Ovacık, Çemişgezek, Hozat, Pertek, Mazgirt, Nazimiye ve Pülümür ilçeleri de var. Böylece toplamda 300 aşkın kişi istifa etmiş oldu. AKP Tunceli İl Başkanı Veli Suroğlu'nun istifa etmemiz istendi, biz de istifa ediyoruz. Bundan sonraki süreç genel merkeze aittir dediği öğrenildi.
Yeni bir yapılanmaya mı gidiyor, ne olacak?
Bir istifa haberi de Niğde'den geldi. Yaklaşık bir yıldır AKP İl Başkanlığı görevini yürüten Ahmet Özmen ve yönetim kurulu üyeleri yedekler dahil görevinden istifa etti. İl yönetiminden toplam 96 kişinin istifa ettiği öğrenildi. 5 Ağustos'ta da Ordu Merkez İlçe Başkanı Uğur Çelenk'le yönetim kurulu asil ve yedek üyeleri olmak üzere toplamda 60 kişi AKP'deki görevlerinden istifa etmişti.